Arkadaşlar videoma hoş geldiniz. İyi seyirler. Evet, herkese merhabalar. Şimdi TOCO Life oynuyoruz. Şimdi evimizi düzelteceğiz. İlk başta buradan kitapları kaldırıyorum. Çünkü buraya başka şeyler de koyacağım. Biraz uzun sürecek ama ben sizi bekletmeyeyim. Hemen bunları koyup tekrar videoya devam edeceğim. Ve kitapların hepsini şimdi koydum. Ay, şurada kalmış. Bunları da koyayım. Evet. Şimdi bunları bir karakterimin eline vereceğim. Şunun eline vereceğim mesela. Bütün kitapları. Ve evimi düzenlemeye devam ediyorum. Evimde gereksiz olan eşyaları atacağım. Mesela bu kediyi atacağım ve bu patlamış mısırı da atacağım. Yani atacağım derken bir karakterimin eline vereceğim. Bu karakteri de buraya alacağım. Evet, şimdi bunu da alacağım. Ve başka yerleri de göstereceğim. Buradan çıkalım şimdi. Evet, şimdi tiyatroya gidiyoruz. Tiyatromuz da bu şekilde. Böyle gördüğünüz gibi. Burada bir elmas var gördüğünüz gibi. Bu elması alacağım. Ve bir karakterimin eline şöyle vereceğim. Başka karakterler de var gördüğünüz gibi. Böyle bu şekilde. Evet, gördüğünüz gibi kıyafetleri topladım. Şimdi maskeleri toplamaya devam ediyorum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi maskeleri de topladım. Ve bu şekilde okulumuzu yapmaya devam ediyoruz. Bir tane karakterimiz burada kalmış ama yüzü neden yok. Neyse, koyalım. Şimdi başka bir yere gidelim. Çıktık buradan. Şimdi evimiz için bir şeyler almaya gideceğiz. Yani bunun için markete gidiyoruz. Markete geldik. Markete ne alacağım? Buradan para çekebiliyoruz.
Bu şekilde çok güzel ürünler var. Göstereyim. Bir tane telefon alacağım. Şöyle sarı bir telefon aldım. Şöyle şu arabanın içine koyalım. Para çekeceğim. Ve cüzdanımın içine koyacağım. Devam ediyorum. Şuradan bir tane kakaolu süt alacağım. Bir tane de çilekli süt alacağım.
Arkadaşlar bu videom bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir. Yorum yapmayı unutmayın. Görüşürüz.